<clears throat> Hepinize selamlar meylerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kanalımı inceliyoruz. Woohoo! Kanal adını boşuna söylememe gerek yok. Mary's Toca ama ben yine de söyleyeyim. <clears throat> 16 aboneyiz arkadaşlar. 16 kişilik bir Mary ailemiz var. Çok mutluyum. Evet, bu düşük bir rakam ama benim için çok güzel. Çünkü sizler benim için aşırı değerlisiniz. Mary's Toca abone ol. Burada şeyimiz var. <clears throat> Şöyle. Sonra şöyle şeyimize açıklamamızı okuyalım. Selam, ben Mary. 5 kişilik ailemle sizi eğlendirmek için buradayım. Sizler benim için çok değerlisiniz. Videolarımı beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Hey siz! Bugün rüzgarları iyi dinleyin sevgili abonelerim. Sizlere olan sevgimi onlara fısıldadım. Eğer sen de bu sevgiyi hissetmek istiyorsan abone ol. Mucuk mucuk. Evet, kanal açıklamamız böyle. Videolarımıza bakalım şöyle. Jessica ile korkunç ev var. Nixie ile alışveriş vlog var. Anı anlatıyorum bölüm 2 var. Anı anlatıyorum Toca Life var. Zar zor da olsa çektiğim o Bubbles'ın ev turu videosu var. Mandal tokalarımı puanlıyorum var. Evim evim güzel evim ev turu var. Tabii bu videodan sonra evim çok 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 değişti. Alışverişe gittik var ve ilk videomla karşınızdayım. Çocuklara hediyelerini veriyorum. Toca Kitty ailesi var. O zamanlar ismim Toca Kitty ailesi olduğu için videolarda öyle yazıyordu. <clears throat> Sonra buraya girelim. Toplam 1100 görüntülenme arkadaşlar toplam. Tüm videolarımın toplam beğeni sayısı 42. Görüyorsunuz değil mi? 21 yorum, 3 de paylaşım var. Bence gayet güzel. <clears throat> Sonra en popüler shorts videom zaten tek. Sonra böyle işte şeylerim var. Beni en çok... Ha bakın! Kitlem. Çoğunluk 35 ile 44 yaş arası. Çoğunluk.
25-34 var ve hiç yani. İzleyenlerimin çoğunluğu kadın ama erkek kullanıcılarımız da var. Onlara buradan hani tüm abonelerime buradan sevgilerimi gönderiyorum. Erkek kadın ayrımı yapmadan. Ve beni en çok mutlu eden kısım. Azerbaycan'dan bile birkaç tane %6, yani kanalımızın %65'i Türk, %6'sı Azerbaycan. Azeri yani. Çok mutluyum yani. Azerbaycan. Buradan onlara daha çok seviyorum. Mene, ab, a, işte mene ben işte anladınız siz. Çok konuşamıyorum <clears throat> ama bir sonraki videoma hazırlıklı geleceğim. Tabii unutmazsam Azerbaycanlı izleyenlerimiz için bir bölüm Azerice konuşmayı deneyeceğim. İşte açılışımı Azerice, bir de Azerbaycanca ve işte Türkçe yapacağım. İki kere yapacağım yani. O yüzden hazırlıklı durun. Sonra buradan çıkalım. <clears throat> Sonra shorts. Buna neden kimse katılmadı? İzliyoruz hemen. Tek bir kişi katılmış mailerim. O da benim bir arkadaşım katılmış. Ben dedim ki hafta cuma bitiyor. Çoktan bitti. Kimse video göndermemiş. Yani o yüzden topluluk attım. Yani Nick çoğunluk kazandı ama ben kışkırtmayı yapacağım sanırım. Çünkü Nick çok fazla hani videolara katılmıyor. Popüler, en popüler videolarım. <laughs> En çok izlenenden en az izlenene kadar gidiyor. Bakın 558 görüntülenme, 321 görüntülenme, 45 görüntülenme, 42 görüntülenme, 36 görüntülenme, 26 görüntülenme, 26 görüntüleme, 27 görüntüleme. Bunlar neden böyle? 20 görüntüleme. Ben hani en çok anı anlatıyorum 2 izlenmiş. Umarım bu videomda çok izlenir. Buraya baktık. Sonra bakalım.
Yani bu kadar mailler. Bir aboneliklerime bakın isterseniz. Işıl Işık, Tokonino of World, Nini ile bir video gelecek çok yakın zamanda. Bazi'nin Nil Çiçeği, Bazi ve onun fanlarına da buradan öpücüklerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Bazi Game tabi yani çok normal. Bantkan BTS fanıyım bu arada. Lady Lisa, Sally's Vlog, bu da benim bir arkadaşımın kanalı. Ona da abone olun. Çok güzel videoları var. Leo, Toca Life, işte Toca Boca, Emma, Bazi'nin dondurması. Öpücüklerimi gönderiyorum. Tabii ki de Toca Life, Bazi. O olmazsa olmaz. Bu arada benim adminim o. Ben onu admin aldım. Yani aboneliklerim bunlar. Size net abone olun dediklerim bakın. Tokanino of World. Işıl Işık da olabilirsiniz. Bazi'nin Nil Çiçeği, Bazi Game, Bantgan yani BTS fanıysanız. Lady Lisa, Elika bana çok fazla hani onlara da abone olabilirsiniz ama bence Bazi'nin kendi kanalına abone olun. Celis Vlog, buna da olabilirsiniz. Gerçekten çok güzel videoları var. Sonra Toca Life zaten Toca yani Toca Boca oynuyorsanız Toca Boca'ya net abone olun. Leo da siz bilirsiniz. Emma'yı da siz bilirsiniz. Bazi'nin dondurmasını ben yani siz bilirsiniz ama abone olabilirsiniz. Gerçekten Bazi'yi seviyorsanız Bazi'nin Nil Çiçeği ve Bazi'nin dondurması kanallarına da abone olun. Ve en önemlisi Toca Life Bazi'ye abone olmayı unutmayın. Evet, <clears throat> aboneliklerime de baktık. Sadece kanalıma bakacaktık ama aboneliklere de baktık. Bu da benim kanal fotoğrafım. Yani ben bunu değiştirmeyi düşünüyorum. Daha farklı bir şey yapmayı düşünüyorum ama şu anlık böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın beylerim. Mene abone olun. <laughs> Mene. Azerbaycanlı izleyicilerime de buradan sevgilerimi gönderiyorum. Videolarımı izlemeyi unutmuyorsunuz. Görüşürüz meylerim.